Sağlık Öğüdü. Seviyorsan canını, vücuduna iyi bak. Kuvvetlendir kanını, istersen çok yaşamak. Vakitli yat, erken kalk. Çok dikkat et zamana. Ne güzeldir çalışmak, dinçlik verir insana. Sen yaşarsan bu vatan, ancak yaşar yükselir. Bunu bil, böyle inan, varlık sağlıktan gelir. Temizlik. Bakın ne şık ne temiz, üstüm başım ellerim. Pislikten yoktur bir iz, temizliği severim. Sokaklarda dolaşmam, basmam çamur pis yere. Evde kalır her akşam, çalışırım derslere. Pis olan hasta olur, hoşlanmaz kimse ondan. Her kapıdan kovulur, temizlik ister vatan. Giyeceklerimiz, gıda değil yalınız, bir vücudu yaşatan. Giyer herkes, erkek kız, potin, manto ve mintan. Kışın soğuk, kar ayaz, ister yünlü kumaşlar, yazın keten hem beyaz, çünkü fazla sıcak var. Güzel giy, iyi kullan, temiz tut elbiseni, sevilirsin her zaman, görenler okşar seni.